Aldatmakta muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Aldatmak dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Efsane bir dizi. Bakalım yeni haftada Aldatmak'ta bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de ben de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Oylum ve Mualla anne kız çıkıyorlar. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Öte yandan Sezai ile Kahraman da baba oğul çıkmaları gerçekten bizleri hayrete düşürecek. Kahraman karakteri bu sezon devam edecek mi? Yoksa arkadaşlar sezon sonunda vedası mı bekleniliyor? Gerçekten önümüzdeki sezonda da biliyorsunuz Aldatmak dizisi devam kararı aldı. Reytingleri gayet iyi durumda. Önümüzdeki sezonda da devam edecek. Peki arkadaşlar Kahraman karakteriyle bu, bu sezon veda mı gerçekleşecek? Tıpkı Behram gibi Kahraman da veda edebilir arkadaşlar. Sizler Kahraman veda etmesin, devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.